Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Diyarbakır'ın güzel sokak lezzetlerinden 90'lar köfte Sezer Usta'ya geldik.
Sezer ustamız 12 yıldır bu işi yapıyor. Kendisi sadece köfte işiyle uğraşıyor. Aynı zamanda çok güzel ve tatlı bir mekan yapmış.
Ustamızın kendine has baharatlarıyla harmanladığı çok güzel bir köfte yapmaktadır. Çok güzel bir video sizi bekliyor. Buyurun.
Buyurun. Sezer Ustam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Çok güzel bir mekan gördük.
Evet abi.
Dışarıdan özellikle ışıl ışıl ve bu bölgeye çok güzel bir renk katmış.
Evet.
Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hoş gelmişsiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Sezer Ustam neler yapıyorsunuz burada? Sadece köfte galiba, değil mi yapıyorsunuz?
Köfte yapıyoruz. Sadece köfte yapıyoruz. Evet. Sadece köfte.
Ustam kendinize has özel baharatlarınız varmış.
Kendime özel has baharatım var, evet.
Köftelerinizi bunlarla renklendiriyorsunuz.
Evet.
Anlatır mısınız hani bu lezzetin sırrı nasıl geliyor? Nereden başladınız?
Bu lezzetin sırrı el lezzeti diyelim. Bir sır yok yani.
El lezzeti.
Kullandığım baharattır, özel baharatım var benim. Köfte baharatı.
Ustam kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
12 yıldır bu işi yapıyorum.
12 yıldır.
Aynen.
Bir de gördüğümüz kadarıyla minibüste yapıyorsun bu işi.
Minibüste yapıyorum, evet.
Çok güzel. Müslüm Gürses teması gördük burada.
Aynen. Müslüm Gürses seviyorum o yüzden.
Gerçekten güzel, hayranısınız Müslüm Gürses'in.
<laughs> Aynen. Hayranıyım.
Tamam.
Hayranı olmayan mı var ustam?
Ben hayranıyım abi.
Daha çok geceleyin mi servisiniz var yoksa hani gece kaça kadar açıksınız?
Gece. Gece 2'ye kadar açıyoruz. Gündüz 12'de açıyoruz. Gece 2'ye kadar buradayız.
Dürüm olarak yapıyorsunuz değil mi köftelerinizi?
Dürüm olarak. Evet.
Peki ustam paket servisleriniz var mı?
Paket servisimiz de var. Dışarıda paket servisimiz de var.
Paket servisi yolluyorsunuz.
Evet.
Sezer Ustam, seni bulmak isteyenler bu güzel lezzete nasıl erişebilirler? Bir adres verebilirsen.
Beni bulmak isteyenler Dicle Kent'te İş Bankası'nı herkes bilir. İş Bankası'nın hemen yanındayız zaten.
Dicle Kent İş Bankası hemen yanındasınız.
Onun yanındayız.
Güzel, tatlı, şirin bir mekan, minibüs şeklinde.
Aynen.
Ustam o zaman bize 3 ekmek arası yapabilir misin?
Yapıyorum tabii.
Peki ustam içine neler koyuyorsun? Hani köftenin haricinde genelde özel olarak bir salata falan,
Domates, soğan, acı biber, ketçap.
acı biber de koyuyorsun.
Evet. İsteyene tabii.
Sezer Ustam, ekmek arası aşağı yukarı kaç gram et oluyor?
Tabii.
Kaç adet köfte oluyor öyle söyleyelim.
4 adet.
Köfte.
Evet.
Tabi malzemesi de yine bol. Evet, domatesi, soğanı.
Malzemesi bol. Aynen. Domatesi, soğanı hepsi bol.
Etlerinizi nereden alıyordunuz?
Etimizi komşumuzdan alıyoruz. Manolya kasabından.
Komşu Manolya kasabı güvenilir yani, temiz, daima sabit lezzet.
Evet. Güvenilir, sağlıklı. Tabii. Köfte özel baharatım var. Köfte baharatı.
Yani kendi özel baharatınızla harcını hazırlıyorsunuz.
Evet, onu kullanıyorum.
Peki bunu önceden mi hazırlıyorsunuz ustam? Orada hani dolapta gördük ya, önceden hazırlayıp değil mi?
Önceden hazırlıyorum. Bu şekilde paketliyorum. Buzlukta bekletiyorum.
Hazır bir şekilde şeklini verip şeye bekliyor.
Hazır bir şekilde bekliyor. Aynen. Bekliyor.
Peki ustam sizde de var mı mesela 100 tane sattıktan sonra kapatır giderim diye bir olayınız var mı?
Yok, saatimiz aynı. 10 tane de satsak, 200 tane de satsak aynı saatte kapatıyoruz.
He, saat. Aynı saatte kapatıp giderdiniz.
Evet. Aynı.
Gece 2'ye kadar hizmet veriyorsun.
Aynı. Evet.
Etin içinde neler var?
Et dana eti, kuzu eti karışıktır.
Yani karışık yapıyorsunuz. Dana etiyle kuzu eti karıştırıyorsunuz.
Evet. Evet.
Kaça kaç yapıyorsunuz peki ustam?
Yarı yarıya %50 %50.
Yani yarı dana eti, yarı kuzu eti yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Tabii kuzu eti biraz daha yağlı olduğu için daha güzel bir lezzet veriyor.
Aynen doğrudur. Sadece dana olduğu zaman da çok kurutuyor köfteyi.
Ustam bu arada ben şeyi sormak istiyorum. Minibüsün modeli kaç ya?
Minibüsün modeli 94 model.
94 model.
Evet.
Yürürü var mı yürürü?
Yürüyor evet.
Böyle araç satın almaya gelmiş gibi soruyoruz ama
Aynen yürüyor araba.
gerçekten dışarıdan çok renkli görünüyor. Yani buraya da özellikle o 90'lar konseptini getirmişsiniz, renk katmışsınız.
Yürüyeninde hiçbir sıkıntı yok.
Bu açıdan tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Ustam peki müşteri profilleriniz hep gelenler mi oluyor? Hani belli kesime mi hitap ediyorsun? Yoksa herkes gelebiliyor mu buraya?
Yani gün içinde kalabalıktır.
Her kesimden insan var mı?
Gün her kesimden insan geliyor. 7'den 70'e herkes geliyor.
Sezer Ustam, peki porsiyon servisiniz var mı acaba?
Abi. Porsiyon servisimiz de var.
Yanında neler ikram ediyorsunuz porsiyonda?
Aynı şekilde domates, soğan, biber.
Peki ustam bir porsiyonda kaç gram köfte ya da kaç adet köfte geliyor?
7 adet diyelim.
7 adet köfte geliyor.
Gramı da ortalama bir 70-80 gram geliyordur.
70-80 gram.
Evet.
Sezer Ustam,
Buyurun.
dürüm ne kadar? Yani ekmek arası köfte fiyatı nedir?
Ekmek arası 13 lira.
13 TL.
Evet.
İçecekler de var.
İçecek de var. Ayran var, su var.
Ayran, su.
Evet.
Onlarda ne kadar? Ayran 2 lira.
2 lira. Evet.
Bir de porsiyon var.
26 lira.
Aslında uygun. Yani özellikle bakıyorum ekmek arası doyurucu ve büyük ekmek kullanıyorsun.
Doyurucu ekmek, evet, aynen.
Fiyat olarak da uygun.
Ustam oradaki biberleri görüyorum. Sanki çok acı gibi görünüyor.
Biberler acıdır, evet. Çok çok acı isteyen müşterilerim var, onlar için getirtiyorum bu biberleri.
Acı mı?
Köyden özel getirtiyorum. Bahçeden toplanıp geliyor, evet.
Özel mi?
Özel
Bahçeden özel olarak geliyor.
Toplanıp geliyor, evet.
köyden acı biber geliyor.
Evet.
Vallahi ben acı yiyemeyeceğim açıkçası da. Murat sen
Bence midemizi bozmayalım, hiç acı yemeyelim.
Bilal acı yiyecekmiş gibi duruyorsun.
Sen abi sevmiyorsanız tavsiye etmem.
Kaliteli acı değil mi? Acıya güveniyorsan, rahatsız etmez diyorsan alırım. Ama ustama güveniyorum, bir acı istiyorum abi.
Rahatsız etmez. Tamam.
Ustam sana çok özel bir soru soracağım.
Buyur abi.
İşle alakalı değil de.
Buyurun.
Müslüm Gürses'in en çok hangi şarkısını seviyorsun?
Müslüm Gürses'in hangisi?
En beğendiğin şarkısı hangisi?
Küstürdün gönlümü.
Küstürdün gönlümü diyorsun.
Evet.
Bunun altında da bir mazi vardır ustam, değil mi?
Vardır. Vardır abi.
Kim bilir ustamın gönlünü kim yakmış.
Ustam sen bize köfteyi ver de hiç gönlümüzü küstürme. Biz yemeğimizi yiyelim.
Ya biz gönül kestirmiyoruz, gönül barıştırıyoruz abi.
Köftelerimiz geldi. Şimdi tadım yapacağız. Bakalım ustamın özel baharatıyla yaptığı köfte nasılmış. Başlayalım mı arkadaşlar?
Başlayalım bence. Başlayalım.
Evet, bu güzel ortamda, atmosferde bu güzel tostumuza başlayalım.
Çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor. Sıcacık.
Bu arada güzel de kokuyor yani güzel bir koku veriyor.
İnşallah 90'lar gibi gönlümüzde yer bırakır.
Yok, ustamın küstürme beni müziğindeki gibi inşallah köfte bizi küstürmez.
Müslüm,
<laughs>
İnşallah.
O zaman başlayalım.
buradan başlayalım.
Afiyet olsun.
Hadi bismillah.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Güzel.
Ustam eline sağlık.
Çok iyi.
Güzel.
Sarımsak tadı alıyorum. Çok güzel. Güzel bir aroma veriyor.
Bu ustamın o özel <clears throat> bahsetmiş olduğu baharatların da hani güzel bir tadı geliyor. Damağımıza lezzet veriyor.
Mis gibi kokuyor.
Gerçekten kokusu ben de çok fark ettim.
Ben evet.
Güzel bir koku veriyor.
İlk ısırığı alınca o koku geldi.
Bu arada ustam ekmeğin dışını çıtır çıtır yapmış.
Aynen. Ekmeği de ısıtıyor.
Evet. Izgaranın üstüne onu da güzelce bir köftenin yağıyla kızarttı. Gerçekten ekmek çıtır çıtır sıcacık.
Zaten köftede olmazsa olmaz soğan.
Evet. Aynen, aynen,
Köfte ekmeklerde soğan
Kesinlikle.
aynen.
muhakkak olur. Ve o da çok güzel. Domatesiyle, soğanıyla köfte ekmek şahane olmuş.
Zaten %50'si dana eti ve %50'si de kuzu eti olduğundan dolayı o kuzunun vermiş olduğu yağın tadını alabiliyorum yani.
Çok güzel.
Gerçekten sinmiş.
Bu arada mekan çok güzel, çok eğlenceli ya gerçekten. Böyle nedenini bilmiyorum ama insanın içi bir huzur doluyor. Değil mi? Böyle çok tatlı, çok şirin ya.
Aynen, şu anda yemek yediğimiz yer de çok iyi.
Farklı bir yer. Böyle fotoğraf falan çekmek için de güzel bir yer.
Sadece fotoğraf çekmeye bile gelinebilir.
Ustam ona bir ücret tarifesi çıkarsın. <laughs> Ama köfte çok güzel yani. Köfteyi beğendim. Eline sağlık. Acı da tavsiye ederim. Acısı da çok yakışmış.
Zaten acı yemeyenler de burada jalapeno biberler olduğundan dolayı orada bile acı takviyesi yapabilirsiniz.
Yani lezzet anlamında, ortam anlamında keyifli bir yer. Ayaküstü uğrayıp köfte ekmeğinizi yiyip doyabileceğiniz bir yer.
Sıcak bir ortam. Sanırsam ustam burası 8 kişi girebilir değil mi? Rahatlıkla burada yemeğini yiyebilir.
8 kişi yiyebilir.
Tam 8 kişilik bir yer. Hani,
Ama bu korona zamanında tavsiye etmiyoruz.
tabii.
Böyle daha böyle sosyal, belki gerçi biz sosyal.
Ama normal şart.
Yani uymaya çalışıyoruz elimizden geldikçe.
<laughs> Aynen uymaya çalışalım. Tıkış tıkış girmeyelim. Bu arada dışarıda da oturma yerleri var. Daha sonra hani özellikle yaz aylarında böyle serin akşamlarda dışarıda da böyle hafif
Bu aralar biraz hava soğudu. O yüzden
böyle lise zamanlarıma gittim sanki.
evet.
Böyle akşam
Aynen, köfte ekmek çok yerdik o zamanlar.
okuldan çıkınca böyle eve gitmeden önce bir köfte ekmek yerdik ya.
Evet, aynen.
O zaman bizim köfteci vardı ofiste.
Köfte ekmek her zaman akşamın ve gecenin kurtarıcılarıdır. Aç kalsanız bile bir dürüm alıp burada yiyip hemen doyabilirsiniz.
Biz bu güzel ortamın ve muhabbetin, köftenin tadını çıkaralım. Siz kanalımıza abone olmayı,
Yorum yapmayı.
Beğenmeyi unutmayın.
bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.